Ya kamera artık ya, ben seni ne yapayım ya? Düzel hadi. Hadi düzel. Heh, düzeldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Evet, Scary Teacher oynuyoruz. Scary Teacher. Şu an ben siz yokken Chapter 1'i falan neredeyse bütün chapter'ları bitirmiştik ama biz daha ilk chapter'dan bir başlayalım. Evet. Mrs. T'nin en iyi kahvaltısını mahvet diyor. Tamam. Şimdi sesini açayım. Dur, çok açtım ya. Şöyle oldu. Evet.
I'm definitely the best chef in the world.
Ben dünyanın en iyi şeflerinden biriyim. Şimdi onun yemeğine bir şeyler katacağız. Tadı kötü olsun diye. Evet, ilk şakamızla başlayacağız tabii ki de. Bizim kızgın komşu. Dur, şuradan gideyim. Ay. Kamera ayarı çok fena ya. Çok kötü. Oba, buradan mutfağa giriş vardı. Bak, şuradan mutfağa giriş vardı. Evet. Onun yemeğine tuz atalım. Ama bayağı bir atalım da kötü olsun. Tamam, attık. Dur. Şimdi o gelmeden kaç diyor.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Dur, kaçayım şuradan. Kulağım da kaşındı. Ay, gittikçe bölümler daha da zor olacak. Bu daha ilk bölüm olduğu için, birinci chapter olduğu için kolay yapılabilecek bir bölüm. Bu arada kamera ayarı çok kötü ya. Aha.
Yummy, yummy, yummy.
İçti ama nasıl içti öyle ya? Aha.
It tastes so bad.
Ay. Error. Beynim error verdi. Evet, level complete. Evet, sonraki bölümümüze geçiyoruz. Hayır kardeşim, reklam oluyor her yerde. Her bölümü geçtiğimizde reklam geliyor. Mrs. T'nin TV'sini boz diyor. O zaman da en sevdiği korkunç şovunu izleyemesin diyor. Tamam. Bakalım.
<laughs> This will always be my favorite show.
Bu benim en sevdiğim şov.
<laughs> This will always be my favorite show.
Bu arada şu yandaki odada, o yüzden çok dikkat etmem gerekiyor. Dur. Neredeyim ben? Dur. Kamera. Heh, kendine gel. Ya hayır, oraya değil ya. Buna ne oldu böyle kamerasına?
Dur, crowbar'la kırabilir miyim? Ah, başım dönüyor. Heh, crowbar. Ah, başım dönüyor ya. Bu neden bu kadar kötü ayarı ya? Videodan dolayı mı? İlk denemelerimde harikaydı ama şimdi bayağı bir kötü. Bu da her yeri kilitlemiş, bir burayı kilitlemiş. Şimdi bunu ne yapacağız? Aha, kırdık. Yey, dur, nerede kaçıyor? Ya kaç şuradan. Tamam. Ah ya. Benim beynim döndü şu kamera yüzünden ya. Ya nereye dönüyorum? Şunu alt tarafı şöyle yapacağım ya. Heh, kaç kere. Kaç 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 kaç. Ya ben bunun içinden geçebiliyorum. Sihirbaz. Aha.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
En sevdiğim şovumu izleyemeyeceğim diyor. Ne oldu? Ha. Hayır kardeşim, istemiyoruz ve geçiyoruz. Level complete. Sıradaki bölüme geçeceğiz. Buradaki bölümde Mrs. T'nin balosuna gideceği kıyafeti mahvet diyor. Balosu. Hangi kıyafeti, hangi balosu? Çünkü bir sürü kıyafeti var.
What should I wear to the masquerade party?
Mavi kıyafet. Çünkü mavi kıyafetine baktığı için bence maviyi keseceğiz.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ama yanında da kırmızı var. Ama kırmızıya bakmıyor, maviye bakıyor. O yüzden biz direkt bir maviyi. Yukarıda olur değil mi onlar? Önce bizim bir makas bulmamız gerek. Dur, makası buradan alabiliyor muyum? Shop'tan. Evet, alabiliyorum. Use. Bu kadar. Çıkılmıyor ya. Ay, o da yukarı çıkıyor. Çıkma sen yukarıya. Ne yapacaksın yukarıda? Ne yapacaksın yukarıda? Gidiyor yukarı çıkıyor ya. Git. Git gör. Gözüm görmesin seni. Kış. Kış. Bakalım elbiselerin odasına mı girdi? Evet, elbiselerin olduğu odasına girdi. Oradan çıkarsa tabii sevineceğiz. Biz bir yukarı çıkalım şöyle.
Oh, I look fabulous today. <laughs>
Nereye gidiyor? Yine elbiselerin odasında ya. Buraya gelmiyor değil mi?
Ben ne olur ne olmaz şuraya bir kaçayım. Sanki bu biraz buraya geliyormuş gibi hissettim ya. Evet, buraya geliyor. Aynen buraya geliyormuş. Tam da bak şurada girdiğim odaya geliyor şu an. Bak. Ha bak, orada beklediğim odaya geldi. Uf, tam zamanında kaçmışım he. Bir ne olur ne olmaz kaçayım dedim, kaçtım. Ki bizim Mrs. aşağı inerse tabi sevineceğiz. Makyajını yapıyor ya. Ya videonun dakikasını uzattım Mrs. ya. 7 dakika falan oldu.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Saçı da zaten kötü. Neyine bakıyorsun? Tipi de zaten çirkin. Ya iner misin aşağı? Yukarıda işim var, anladın mı? Aa, dinlemiyor mızıkçı. Mızıkçı Mrs. Lan insene aşağıya. Ben yukarı çıkacağım, sen aşağı ineceksin. Bu kadar anlaştık mı? Kaç para istiyorsun? Vereyim. Bir kuruş. Al. Cebimde bir kuruş bile yok ya. Nereye gidiyorsun? Ya aşağı in. Aşağı in ya. Şu kadar ya. Bir tane anlaşmamız vardı. Bir kuruşa kabul etti. Dur be. Tam insin aşağı. Tamam, tam olarak indi. Ama şimdi de yukarı çıkmayı nereden düşündün? Niye yine yukarı çıkıyorsun ya? Vallahi senin yüzünden terledim ya. Ulan bir yukarı çıkacağız. Senin elbiseni keseceğiz, o kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Ama her zaman yukarıda geziniyor. Bak yine bizim olduğumuz odaya gidiyor. Ne olur ne olmaz dediğim yere gidiyor. Yok, gitmedi. Kapının önünde kaldı. Bak bak, kapının önünde kaldı. Spor odası karşısındaydı. Git ne olur aşağı in ya. İn ya. Başımın etini vallahi de billahi de yedin ya. Ne varmış yukarıda, senin sevgilin mi var? Her seferinde yukarıdasın. Vallahi anlamadım ya. Heh, in aşağıya bu ya. Bir kabul ediyor bir reddediyor. Lan bir karar ver.
Elbisesi nerede bunun?
What should I wear to the masquerade party?
Bak bir de kırmızı elbisesi var. Ona da bakıyor ama biz bence dur bir.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bu oda mı? Yok değil burası ya. Ya başım döndü. Heh bu. Dur şunun içinde mi? Yok bunda. Diğerinde. Heh bunda. Maviyi kestim. Tamam. Camdan kaç. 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 Atla. Adamımsın. Yukarı çıksın şimdi o. Lan ya ne uğraştık senle de. Allah ne uğraştık ya. Yarım saattir aşağı yukarı aşağı yukarı. Ama yarım saattir bence yukarıdaydı yani. Bizim yukarı çıkmamıza izin vermedi ya. İşimiz orada, hala kendisi orada geziniyor. Bir de işimizin olduğu odada geziniyor. Tabii yapamayız. Çok şükür aşağı indi. 10 dakikada. 10 dakikadır uğraşıyoruz ya. Aha.
No, no, my favorite dress. <laughs> No, no, no.
Yeah. Oh yeah. Tamam, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.